Merhaba hanımlar. Selamünaleyküm. Bugün sizlerle kremalı yaş pasta yapacağım inşallah sizlere. Bu arada 3 yumurtam var. Ve 1 çay bardağı şeker ile ekleyip beyazlaşıncaya kadar çırpacağım. Evet. Ve şimdi yarım çay bardağı sütümü ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 3 tatlı kaşığı kakao, bir tane vanilya şekeri ve keklerin her zaman püf noktası 1-2 damla limon suyu eklemek gerekiyor. Çünkü hamuru yumuşak tutması için ve yumurta kokusu hiç olmaması için. 1 çay bardağı unumu ilave edeceğim ve bir kabartma tozu ve bunu bu şekilde karıştırıyorum. Mikserle çalıştırmadan hamurunu yediriyoruz ve yoksa mikserle çırparsak güzel bir sonuç alamayız. Kabarmaz yoksa kekimiz. Bakın bu şekilde. Şimdi pasta kalıbımı döküyorum. Bu şekilde pastamı düzlüyorum. Havası çıkması için 180 derecede ısıttığım fırında bunu vereceğim ve yaklaşık 35 dakika falan pişecek. 170-160 derecede kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ve bu arada gördüğünüz gibi bir tane krema 200 milim ocağıma alıyorum. Ve 100 gram bitter çikolata. Bunun erimesini sağlayacağız böyle. Kremamızın şimdi iç kremasını yapacağım ve soğuk şilahsane ve krema 2 tane çırpacağım bunları.
Ve pratik, çok kolay bir pastamız olacak ve lezzetli. Böyle bunu çırpacağız böyle. Ve şimdi sertleştiriciyi koyacağım. 2 tatlı kaşığı san apart koyacağım. Ve kremamız hazırlandı. Hazır oldu. Bakın sert oldu. Bu arada kekimiz pişti. Yarım saatte pişti. Ve şimdi bir çay bardağına yakın sütümüz var. Ve bir tatlı kaşığı kakao ekledim. Sosu için şimdi kekimizi ıslatacağız bununla beraber. Ve kremamız oldu. Çikolata sosumuz da soğudu bu arada. Bunu böyle karıştıracağız, birbirine girişmesi gerekiyor. Yavaş yavaş havasını söndürmeden. Çok aslında pratik bir pasta, kolay bir pasta. Zorluğu yok, fazla malzeme istemiyor, fazla malzeme gerekmiyor. Bu şekilde artan sosumuzu üstüne şekil olsun diye koyabiliriz. Şimdi bu pastamı dinlendirmeye alacağım ve aşağı yukarı 3-4 saat bir dinlenmesi gerekiyor. Tabii bir gecede kalırsa daha güzel oluyor. Dinlenir inşallah.